Açıkçası Ege Bölge Temsilciliği olarak yaptığınız tespitlere şöyle bir baktığımızda hakikaten burada çok büyük, çok cesametli bir pazarlama dağıtım sistemi kurulmuş olduğunu görüyoruz. Zira anlatılanlara bakılırsa binlerce kişinin dahil olduğu bir sistem bu. Normal koşullarda üretim hattından perakende safhaya kadar üretim hattı, toptan hattı ve en son aşamada perakende aşama, bunların tamamının kayıt altında olması gerekiyor. Ancak e, bu cesametli sistemde e, bana göre sanki üretim aşamasından başlayan süreç toptan aşamasına kadar gelmiş, bu bölüme kadar kayıtlara girmiş. Ancak toptan aşamadan perakende safhaya kadar geçen süreç bir şekilde kayıtlar altına girmemiş görünüyor. Tabii e, bu toptan aşamadan perakende safhaya olan ticarette binlerce kişi dahil olmuş. Genelde bu insanlar da hane halkı, e, bireyler. Bunların yaptığı, dahil olduğu ticaretin e, vergiler karşısında, vergi karşısındaki durumunu e, düşünmek lazım. E, bizim bunlarla ilgili gelir vergisi kanununda bir e, düzenlememiz mevcut. Esnaf muaflığı diye bir düzenlememiz mevcut ancak bunların yap, satışını yaptığı ürünler itibariyle şu örneğe şu kataloğu tarıyorum ben. Bazı ürünlerin bu esnaf muaflığı ile ilişkilendirebilmesi mümkün değil. Bunların normal koşullarda vergi mükellefiyetini gerektirmesi lazım. Tabii onun dışında katalogdaki diğer bazı ürünler esnaf muaflığı çerçevesinde değerlendirilir mi, değerlendirilmez mi? Bunun ayrıca üzerine düşünülmesi lazım. Ancak şu bir gerçek ki bu kapsama girmeyecek ürünler burada mevcut. Dolayısıyla e, sayı itibariyle binlerce kişinin dahil olduğu bu ticaret e, en azından belli ölçülerde muhakkak kayıt, e, bu, bu kişilerin, bu ticarete dahil olan hane halkı bireylerinin de mükellefiyet kayıtlarının yapılarak normal koşullarda e, sisteme dahil olması, kayıtlara girmiş olmasını beklemek, ummak lazım. Zira bunların kayıt altında olmaması hem e, bunların elde ettiği kazançlar açısından gelir vergisi kaybını, daha da önemli bir boyutu bu işin bence. E, kayıtlı sistemde olmayan bu ticaretin e, yarattığı katma değer vergisi kaybı. Bu çok daha yüksek noktalarda olduğunu düşünüyorum ben. E, şöylece, şöyle çok küçük rakamsal bir örnek verebiliriz. Örneğin bu e, dağıtım sistemini kurmuş olan firma, zannedersem bu ticarete dahil olan üye ya da danışman olarak adlandırdığı kişilere toplam fiyatlar üzerinden faturasını düzenliyor. Örneğin yirmi, herhangi bir ürün için bunun yirmi Y T L olduğunu düşünelim. Sonraki aşamada e, hane halkı bireyi, vatandaş bunu diyelim ki yakınına, komşusuna, arkadaşına, dostuna elliye satıyor. Bakın burada kayıtlı e, rakam yirmide kaldı. Aradaki otuz e, Y T'lik, Y T'lik bölüm hem gelir vergisi açısından hem de katma değer vergisi açısından e, bir kayıp şeklinde bizim karşımıza çıkıyor. Cesametli bir e, pazarlama dağıtım sistemiyle karşı karşıyayız. Zira bu sizin tespitlerinize yer alan firma yetkilisinin verdiği rakamlara bakılırsa yüz yirmi bin civarında bu işi yapan üyeleri var.
Bu sadece bir firmada. Eğer bunun gibi çalışan daha başka sayıda daha farklı firmalar varsa hakikaten e, bu şekilde yaratılmış olan sistemin yarattığı ve tahminimce kayıtlarda yer almayan e, ticaretin ya da e, ekonomik aktivitenin boyutu hakikaten çok yüksek e, volümlere varmış olabilir. Öyle olduğunu tahmin ediyoruz. Tahmin ederim. E, bunun dışında e, firma açısından, bu iş yapan firma açısından tabii ki şunlara da değinmek lazım. E, elimdeki kataloğa bakılırsa bunu belli bir fiyattan satıyorlar. E, fiyatı bir Y T L olarak burada yazılmış. Tabii ki bunun üyelerine aktarılması sırasında bu katalogların bir Y T L bedelle gönderildiği anlaşılıyor. Bunun firmanın kayıtlarına girmiş olması lazım. Ayrıca gene firma yetkilisinin te, e, ifadelerine bakılırsa bu kendi firmalarında yüz yirmi bin olarak e, bahsedilen sayıdaki üyeden giriş aidatı olarak on milyon yeni, e, on milyon Türk lirası yani on Y T L bir e, rakam aldıklarından bahsediliyor. Tabii ki bunun da e, bu işi yapan firmanın kayıtlarına girmiş olmasını beklemek lazım. Üye adı altında ya da danışman adı altında bu tür firmalarla çalışan vatandaşlarımız e, için şunları da söylemek lazım. Bir defa yaptıkları işin vergi kanunları açısından durumu konusunda muhakkak surette kesinlikle bilgi alsınlar. Biz İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı olarak bu konuda e, bütün vatandaşlarımıza, bu sisteme dahil olan vatandaşlarımıza vergi kanunları karşısındaki durumu hakkında bilgilendirmek üzere her zaman kapılarımız açık. Bilgi verebiliriz. Bize başvursunlar. Kendilerine bilgi verelim. E, zira e, gerçekten vergiye tabi olması gerekip de e, tamamen kayıt dışı yürüyen bir süreçse bu, o zaman bu hem devlet açısından hem de ekonomi açısından cidden büyük bir kayıptır. Zira kayıt dışı ekonomi bizim açımızdan e, hem piyasanın işleyişindeki olumsuz etkileri dolayısıyla hem de yarattığı vergisel kayıplar dolayısıyla Türkiye ekonomisinden çok ciddi bir problemdir. Bu nedenle vatandaşlarımız da bilerek ya da bilmeyerek e, kayıt dışı ekonomi oluşumuna, kayıt dışı e, ticaret oluşumuna bir şekilde bu sistem e, içerisinde yer alarak bilerek ya da bilmeyerek dahil olmuş olmasınlar. Şunu vurgulamak istiyorum. İlla ki bunların vergi kanunlarındaki karşısında muhakkak mükellef olmaları gerekir demiyoruz. Bunun daha ayrıca değerlendirilmesi lazım. Ancak muhakkak surette bilgi alarak, bizlerden bilgi alarak bu işleri yapmaya devam etsinler. Eğer mükellef olmaları da gerekiyorsa muhakkak surette vergi dairelerimize müracaat ederek mükellefiyet kayıtlarını yaptırarak e, yapılan bu işlemin, yapılan bu ticaretin kayıtlara girmesini ne vesile olsunlar. Ee, İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı olarak kayıt dışı ekonomi ile mücadele konusunda çalışmalarımızı öteden beri olduğu gibi etkin bir şekilde sürdürmeye kararlıyız. Bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.